Bir zamanlar Türk futbolunun en yetenekli golcülerinden biri olarak gösterilen Ömer Şişmanoğlu, kariyer zirvesini gördüğü Beşiktaş'ın ardından bir daha dikiş tutturamadı. Türkiye'ye geldiği ilk sezon uğradığı bir haksızlık nedeniyle futbolu bırakmaya karar veren gurbetçi yıldızın kariyerini kurtaran Şifo Mehmet'ti. Şifo'nun Kara Kartalların başına geçememesi ise hikayenin sonunu farklı bir hale getirdi. Futbola Almanya'da başlayan Ömer Şişmanoğlu'nun Türkiye'deki ilk takımı Kayserispor'du. Ömer'in Süper Lig kariyeri bir Gençler Birliği maçı sonrası yaşananlar nedeniyle beklenmedik bir şekilde çıkmaza girdi. Rakip oyuncu Mehmet Sedef'in takım arkadaşına dirsek atması üzerine sinirlenen Ömer, rakibine aynı şekilde cevap verdi. Yaşanan gerilime rağmen sportmence davranan Ömer, maçtan sonra Sedef'ten özür diledi. Bu hareketi nedeniyle Kayserispor Başkanı Süleyman Hurma'nın "Neden sen özür diliyorsun?" tepkisiyle karşılaşması ise büyük bir kültür şokuna neden olacaktı. Başkana insan olduğum için özür dilemeye karar verdim ve gidip özür diledim. Ne var bunda cevabını veren Ömer, kadro dışı bırakıldı. Teknik direktör Şota onu ısrarla takımda görmek istese de başkanın kararı netti. Ömer Şişmanoğlu bir daha takıma giremeyecekti. Tebrik edilmeyi beklerken takımdan koparılan Ömer, yaşadığı hayal kırıklığının etkisiyle futbolu bırakmaya karar verdi. Üç yıl daha sözleşmesi bulunmasına rağmen kontratının bitmesini beklemeyi göze alan genç futbolcu gemileri yakmıştı. Ömer'i Şifo Mehmet'in desteğiyle ikna eden babası onun Antalyaspor'a transfer olmasını sağladı. Antalyaspor'da Şifo Mehmet ile çalışan Ömer, teknik adamın babacan yaklaşımıyla futbola odaklanmayı başardı. Gerçekten de Antalyaspor'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti ve hayallerini süsleyen Beşiktaş'a transfer olmayı başardı. Ne var ki çocukluk hayalim dediği Beşiktaş, onun kariyerine beklenen etkiyi yapmadı. Kara Kartallar'daki sözleşme dönemini genellikle kiralık olarak başka takımlarda geçiren Ömer, Beşiktaş'taki kontratı bittikten sonra on takım arasında mekik dokuyarak bugünlere dek geldi. İşin aslı, Şifo Mehmet röportajlarda sık sık dile getirdiği üzere Beşiktaş teknik direktörlüğü şansını yakalayabilseydi, Ömer'in de kariyeri çok farklı ilerleyebilirdi. Her şeye rağmen Ömer Şişmanoğlu, Süper Lig şampiyonluğu yaşamış az sayıdaki futbolcunun arasına adını yazdırmış durumda. Bu da bir şey değil midir?
Onun arabası var. Güzel güzel şoför de var. Gider gider bastı mı gaza. Gider gider.
Daha fazla futbol hikayesi için kanalımıza abone olun, en son haberleri alın. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın, takipte kalın.